Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere ücretsiz bir VPN uygulaması göstereceğim arkadaşlar. Herhangi bir eklenti veya bir şey kurmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece bir tarayıcı kurarak sizler de çok hızlı bir şekilde VPN sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Aynı zamanda da videoya geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Google'a giriyoruz arkadaşlar ve Google'a girdikten sonra bakın ben şu anda Google Chrome'dan bu işlemi yapıyorum. Siz de Google Chrome veya Internet Explorer o tarz yerlerden sizler de yapabilirsiniz. Ama eğer Opera'nız varsa sizin indirme yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Buraya Opera GX Download yazıyoruz arkadaşlar. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi burada bir oyuncu tarayıcısı diye bir seçenek var. Opera'yı indiriyoruz arkadaşlar şu şekilde. Zaten çok az megabaytlı bir uygulamadır. Yani fazla internetinizi de götürmeyecektir dostlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen 3 MB sonrasında indi. Sol taraftan Setup Exe'sine tıklıyoruz dostlar. Ben de şu anda oyun kurulu olduğu için muhtemelen şey yapmayacaktır ama siz burada sol alttaki seçeneğe tıkladığınız zaman arkadaşlar Opera GX'iniz bilgisayarınıza yani Windows'unuza kurulmuş olacaktır. Şimdi ben bunu kurduğunuzu varsayıyorum. Sizler de bu süre zarfında halledebilirsiniz zaten. Kurduğunuzu varsayıp arkadaşlar hemen şöyle ben kendi yerime geliyorum. Google'ımıza bir girelim. Opera'mız bu şekilde. Sol tarafta arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir O logosu var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan ayarlar seçeneğine basıyoruz. Ayarlar seçeneğine bastıktan sonra sol taraftan dostlar hemen şu şekilde buralardan bir işlem yapmanıza gerek yok. Sol taraftan tarayıcıya basıyoruz. Düzeltiyorum, özelliklere basıyoruz arkadaşlar. Özelliklere bastırdıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi VPN'i etkinleştirin adlı bir seçenek mevcut. Ben de şu anda bu OK işaretli ve görmüş olduğunuz gibi şuraya bir VPN geliyor arkadaşlar. İsterseniz bunu kapatabilirsiniz kullanmadığınız zamanlarda ama zaten sol tarafta durduğu zaman da sizde açık olmuyor. Yani buna tıklamanız gerekiyor arkadaşlar böyle. Tıklamadığınız zaman zaten sizde açık olmayacaktır VPN. Görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle VPN'imizi açtıktan sonra arkadaşlar birazcık bir YouTube'a girelim mesela. Hızını test etmek amaçlı arkadaşlar şu anda, yoksa başka bir niyetim yok. Hemen şöyle bir mesela bir videoya bakalım. Yani ne kadar hızlı bir şekilde yükleniyor sizler de görebilirsiniz. Normal VPN'lere göre hem daha iyi hem de daha kullanışlı arkadaşlar ve ücretsiz dediğim gibi. Bugünlük videomuzun burada sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar. Sonraki videolarda görüşünceye kadar hoşçakalın.